Merhaba herkese. Bilinçaltınıza göre kaç yaşındasınız? Bu videoda bugün bunu öğrenmiş olacaksınız. Evet, kas testi dediğimiz bilinçaltımızdan kaslarımız yoluyla, sinir uçlarımız yoluyla cevaplar aldığımız, bağlantıya geçtiğimiz ki yani kinesiyoloji biliminin bir parçası olan ve bizim de ona kas testi dediğimiz bir testimiz var. Peki bu testi nasıl yapabiliriz? Şimdi hemen bunu anlatacağım. Kas testimizi yapmak için öncelikle vücudumuzun su dengesi iyi olmak durumunda arkadaşlar. Yeterince su içtiğinizden ve o gün yeterince sıvı aldığınızdan eminseniz eğer ayakta önünüzde hiçbir şey olmadan, önünüz ve arkanız boş olacak şekilde ayakta iken gözlerinizi kapatıyorsunuz. İki kollar yanda serbest bir şekilde rahatça duruyorsunuz. Ayaklarınız omuz mesafesinde açık olması yeterlidir. Ve gözleriniz kapalı iken 3 kez bir fermuarlama işlemi yaptıktan sonra sesli olarak vücudunuz öne gidene kadar evet, evet, evet deyip bekleyin. Ardından vücudunuz öne gittikten sonra bu sizin evet cevabınızdır. Tekrar düz bir pozisyona gelip vücudunuz arkaya gidene kadar, bunu hissedene kadar hayır, hayır, hayır deyin ve bekleyin. Ondan sonra vücudunuz arkaya gittiğinde evet, hayır cevabınız da doğru olduğuna göre kas testiniz doğru bir şekilde çalışıyor demektir. Şimdiki adımda ne var? Örneğin ben şu an 39 yaşındayım. Kas testiyle sorduğum zaman ben 39 yaşındayım dediğimde bedenim hayıra, yani arkaya gidiyor. 32'yi soruyorum, 35 soruyorum, 37 soruyorum. Bedenim, bilinçaltım, kaslarım yoluyla bana 30 yaşında evet diyor. Yani ben bilinçaltımın inandığı inanç programlarına göre 30 yaşındayım <laughs> arkadaşlar. Bu tabii güzel. Aramızda şu an fizik bedenimle bilinçaltım arasında 9 yaş olsa da olsun, şu an için bu beni mutlu ediyor, enerjik ve diri tutuyor. Daha sonrasında yaş ilerledikçe bakarız, onu senkronizasyonunu sağlarız. Eğer siz de olduğunuz yaştan memnunsanız öyle kalabilir, bırakın devam etsin. Ama eğer 30 yaşındaysanız ve bilinçaltınıza göre 50 yaşında çıkıyorsanız evet, o zaman yaşlanma programlarınız sizi esir almış demektir. Ben yaşlanıyorum diye kendinizi söylerken bulabilirsiniz. Hadi kas testinizi yapın, soru cevaplarda buluşalım.